Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen diyor. Üzerinde hikmetin başka zaman durulabilir. Konum değil şimdi. Ey Habibi zişanım! Zat-ı uluhiyete nispet edince ne denir? Benim en sevdiğim Habibullah, Resulullah, Levlake levlakin kahramanı, vücudu evvelin nüvesi, nuru evvel, aklı evvel ne denecekse, kendi hadislerinde kendisini konumlandırdığı şey neyse şayet onun da ifade etmek lazım. Ona canlarımız kurban olsun. Üd'u ila üd'u diyor yani. Üd'u değil, siz değil yani doğrudan doğruya. Üd'u, sen çağır diyor. İla sebili rabbike, Allah'ın yoluna. Bu Müslümanlık, bu insan olmaya çağrı, bu mürüvvetli olmaya çağrı, bu emniyetli olmaya çağrı. Müslüman elinden, dilinden herkesin emin olduğu insan, buna çağrı. Mümin elinden, dilinden herkesin emin olduğu insan demek. Buna çağrı. Üd'u ila sebili rabbike demek Rabbin yolu bu. Rabbin yolunun dışında bir yol vardır, o da şeytan yoludur. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti diyor. İnsanların ruhlarına, ruhlarıyla beraber akıllarına, akıllarıyla beraber vicdanlarına, hislerine, şuurlarına hitap esprisi içinde sen onlara tevcih hitapta bulun. Hikmetin manasına girince durulabilir orada. Şecaatini, cesaretini emniyetle taçlandırarak, karşı tarafa güven vaat ederek, teslim oldukları zaman zarar görmeyeceklerine inanarak, sana teslim olsun, sana gelsinler. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Mev'ize-i hasene ile bakın vaaz edersiniz. Benim gibi elini kolunu sallayarak değil, bağırıp çağırmak suretiyle, gırtlak ağalığı yapmak suretiyle değil, mev'ize-i hasene ile, gönüllere girebileceğin bir üslupla esasen, ruhlarda heyecan uyarabilecek bir üslupla, dediğin şeyleri sevdirecek bir üslupla, maksat Allah'ı sevdirmekse şayet, haşa ve kella, azabıyla, ikabıyla onları ürkütmek değil yani.
Allah'ı sevdirme esprisine bağlı olarak. Habbibullaha ila ibadi yuhibbukumullah. Sevdirin Allah'ı kullara ki Allah da sizi sevsin. Sevdirin, sevilin. Sevdirirseniz Allah'ı, sevilirsiniz Allah tarafından. Mev'ize-i hasene. Bu esas da sizin demeniz gerekli olan şeyleri demenin yanı başında. Usulde demeniz gerekli olan şeyleri demenin yanı başında, üslupta ürkütücü olmama. Üslupla detaydır bu. Usulü yıkmamak. Hedeflediğiniz meseleyi realize etme mevzuunda adım atarken onu yıkmamak. Usulü detaya feda etmemek. Mev'ize-i hasene diyor. Elimi kolumu sallıyorum, kusura bakmayın. Çünkü dediğimin tam aksini yapıyorum ben burada şimdi. Allah affetsin. Kim bilir nicelerini camilerden kaçırmış, nicelerini Müslümanlığa küstürmüşüzdür. Cenab-ı Hak taksiratımızı affetsin. Evet. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti. Bir kelime daha diyor. Ve cadilhum billeti ahsen. İlle de onlarla münazara yapacaksanız, cidal o, münazara diyalektik değil. Münazara yapacaksanız şayet münazarayı hasene ile münazara yapın. Bak beyefendi, siz böyle bir şey söylediniz. Mesela dediniz ki, bu insanların var olması meselesi mutasyonlarla, evolüsyonlarla böyle Darwin felsefesine göre böyle olmuştur. Belki sizin manzuru alileriniz olmuştur bu türlü şeylerle alakalı. Değişik yerlerdeki fosiller bu mevzuda size bu fikri vermiş olabilir. Fakat bir meseleyle kanaat acizanemce benim. Antropolojiye göre, jeolojiye göre, bilmem, fiziğe göre, kimyaya göre bu mesele için bir de şöyle bir şey diyorlar. Acaba zati devletlerinin bu mevzuda mütalaları nasıl olur? Şimdi o da var, bu da var yani. Bir de şöyle demek var. Allah'ın belası adam. Senin söylediğini bir iki asır evvel zaten Darwin söylemişti. Ondan evvel de Lamarck söylemişti. Ondan evvel de bilmem kim söylemişti. Allah hepinizin belasını versin, yerin dibine batırsın. Bir böyle deme var. Bir de bakın şimdi üslup. Bu üslupla yaklaştığınız zaman da en azından bu aynı zamanda karşı tarafı insafa çağrıdır. O kadar insanlık karşısında temerrüt edecek, hala o içindeki kini, nefreti bağışlayan, gasayan halinde dışarıya atacak insan sayısı çok azdır.
Ruhu dil, yılanı delikten çıkarır. Tatlı bir sesle, tatlı bir sözle, Allah'ın izni ve inayetiyle kobraları bile raks ettirirsiniz. Allah insanı o kabiliyette yaratmıştır. Kabiliyetinin gereğini yerine getirecek bence usulü, esası üsluba kurban etmeyeceksin. Her şeyde bir üslup vardır. Üslup yani. Meselenin sunuluş şekli demektir bu. Nasıl takdim etsem ben bunu? Yine başka bir söz var. Yutmadan evvel çiğneme neyse şayet, bir hakikati dinlendirmeden evvel düşünmek de işte odur. Ağzınızda yemeği 10 defa çiğnersiniz. Yutağa yardımda bulunmuş olursunuz. Sert şeyler tahriş edebilir onu. Edebilir mi? Midenin yükünü azaltmış olabilirsiniz. Bu aynı zamanda siz ağzınızda çiğnerken bunu mideye de sinyaller gider. Enzimler atıyor muyum? Harekete geçer burada. Ve bir yönüyle mide onları hazmetmeye hazır hale gelir. Şimdi yolun, yöntemin bu hali varken neden birdenbire böyle lokmayı ağzınıza alır almaz hemen yutuyorsunuz? Ondan daha önemlidir bence. Evet, yutmadan evvel çiğneme neyse konumuna göre, dairedeki yerine göre, aynı zamanda bir şeyi ortaya atmadan evvel, konuşmadan evvel o kadar düşünmek de odur. Şöyle desem, şöyle bir karşılık alırım. Şöyle desem, şöyle bir karşılık alırım. Şöyle desem, şöyle bir karşılık alırım. Acaba olumsuz, negatif bir karşılık almamak üzere sözlerimi ben nasıl böyle olgunlaştırmalıyım, dolgunlaştırmalıyım? Hatta yani adeta bir düşünce lebrizi halinde, meseleyi düşünce taşmasına bağlayacak şekilde meseleyi. Artık ötesinde daha düşünemiyorum. Düşüncem bu kadardı. Geriye dönüş işte şöyle pozitif olarak şöyle olur falan. Nasıl dedirtirim, nasıl yaparım bunu? Şeklinde hareket etme çok önemlidir. Günümüzdeki problemlerin arkasında bu kanlı katillerin, kan içen, kan düşünen, kan konuşan. Var ya bir şeye ikinci mısrayı Kıtmir ilave etmişti. Eder münkirane taneyi şimşiri hunefşan.
Bu kan döken şimşirin elindeki mızrağını sürekli başkaları için kullanıyor. 4 mısralık meşk aldığım bir hoca bunu yazmıştı. Arkasında ne vardı bilmiyorum bunun. Fakat Kıtmir yalnız kalmasın diye, hiçbir mısra yalnız kalmasın diye mutlaka refakette fayda vardır diye. Döker kan, yakar can, onun derdi şöhretü şan. Eder münkirane tane-i şimşiri hunefşan, döker kan, yakar can, onun derdi şöhretü şan. Allah cezasını, birine illa Allah cezasını versin diyecekseniz insana değil, İnsandaki o kafir sıfatına. Şöhret bir kafir sıfatıdır. Bencillik bir kafir sıfatıdır. Alkışlanma duygusu bir kafir sıfatıdır. Büyük görünme bir kafir sıfatıdır. Kibir. Kalbinde zerre kadar olan cennete giremez buyuruyor insanlığın iftihar tablosu. Bence ille de tavır alacaksanız ona karşı alın. Ona karşı tavır alma nasıl olacak? Acaba ben bu adamın koynundaki akrebi nasıl çıkarırım zarar vermeden? Hazreti Pir diyor ki kusurunu söyleyenlere karşı koynumda olan bir akrebi haber verene yılanı mı? Yılanı haber verene rahmet diyor. Ya seni acile götürmüşler orada. Adam gelmiş demiş ki senin kalbinin bir yanında şöyle bir tümör var. Bir kanser belirmeye başlamış. Daha metastas yapmadan bunu alırsak biz buradan koparır çıkarırsak seni kurtarırız Allah'ın izniyle. Karaciğerinde bir şey var. Rejenerasyon kabiliyeti var bunun. Azıcık bir yanına alırsak o yine kendisini tamamlar. Şimdi bu insana kızar mısınız, küser misiniz? Allah senden razı olsun. Gerçi bir azamı aldım benim burada ama fakat olsun yani. Beni kurtardın Allah'ın izni inayetiyle. Koynumdaki akrebi haber verene rahmet. Yılanı haber verene rahmet. Bence. Yol bu kanaatı ayzanemce. Yöntem bu. Ama gel gör ki bazen Müslümanlığı anlayamamadan böyle pastilden boşalmış bağışla yine serseri geldi dilimin ucuna kadar. Evet. Bu Robespierre'lere de Dantonlara da ben hep bu nazarla bakmışımdır. Gerçi sonunda belki orada bir demokrasiye totaliter sistemden sıyrılma gibi bir şey olmuştur ama fakat çok cinayetle işlenmiş, vahşetler irtikap edilmiştir.
Kanun kural tanımadan böyle önlerine gelen herkesi, hani derler ya menkıbede, arkadaşı yakın arkadaşı, onunla beraber o cinayet mesavisinde ortağı Robespierre, onun da kellesini alacağı zaman son bir arzun var mı diye soruyor Danton'a. Diyor ki yok arzum yok, nasıl olsa biraz sonra sepette kellelerimiz buluşacak. Evet. Üstad Necip Fazıl'dan dinlemiştim bunu. Makamı cennet olsun. Evet. Öyle değil yani. Mesele öyle değil. Bağışlayın. Serserice, serseri tabiri geldi dilimin ucuna. Serserice değil. Ser kafa demektir esasen. Seriyle kullandığın zaman kafasızlık, delice. Cinnet nöbetleri geçiriyor gibi yaşama. Öfke de aslında bir cinnettir. Fakat sonucu da ebedi nedamettir. Öfke, kızgınlık, şiddet, hiddet, muvakkat bir cinnet. Sonu da ebedi nedamet. Telif edemeyeceğiniz, tamir edemeyeceğiniz bir nedamet. Hafizanallah. Evet. Niye seri, serseri ediyorsunuz ki yani? Serle hareket, serkar ol. Başkalarını yönlendirecek kadar aklını yerinde kullan. Akıl mükellefiyeti esas olarak insana verilmiş. Daha makul, daha olumlu, daha pozitif neticeleri elde etme imkanı varken niçin arkada hep böyle sürekli düşmanlık eke eke gidiyorsun ve tarihe bir yönüyle belki düşmanlıklar miras bırakıyorsun? Biz ki Müslümanız, aldanırız fakat aldatmayız. Efendim, hüsnü zan min hüsnül ibade buyurmuş insanın iftihar tablosu. Başkaları hakkında hüsnü zan beslemek ibadetin en güzelidir. Hazreti Pir farklı bir yorum getirerek buna hüsnü zan mümkün oldukça hüsnü zan etmek lazım diyor. Dolayısıyla biz bu anlayışta çok defa yanılabiliriz. Ama yanılsak bile bence insani değerlere karşı aykırı hareket etmeyelim. Yanılabiliriz. Yanılmamaya çalışalım. İyi vüzera ile, düşüncelerine müracaat edeceğimiz aklı başında dengeli insanlarla, dünyevi beklentisi olmayan, ülkesini kalkındırmaya kendini adamış insanların düşüncelerine müracaat ederek yanılma nispetini azaltabiliriz. Dünyevi beklentisi olmayanlar yapar bunu. Bir yere gelmek isteyen, bir şey olmak isteyen, bir şeyler peşinden koşan insanlar, bunlar temellükte bulunurlar. Yaltaklık yaparlar bunlar. Ve karşı tarafı aldatabilirler.
Dünyaya geldiği gibi böyle ellerini böyle yapıp du cihane feda ettim, hanım pek hanumanım kalmadı, pes hanumanım kalmadı diyen insanlarla meselelerini meşveret edebilecek beyinlere ihtiyaç var. Evet. Öyle olmayınca kitleler her zaman aldatılabilir. Başkaları da bizdeki bu zaafı bizim aleyhimize değerlendirebilirler. Yani bir yönüyle immün sistemimiz güçlü olursa girecek virüslerin, mikropların hepsinin hakkından geliriz. Ama o mevzuda bir zaafa uğradığımız zaman başkaları da bize sürekli virüs pompalar. Ve dolayısıyla da bünyeyi yere serer, sermek ister. Buna da bir şey diyemezsiniz. Yani bünyenizdeki mukavemet sistemini sağlam tutmanız lazım. Allah sağlam düşünmeye, sağlam hareket etmeye, sağlam davranmaya, sağlam karar vermeye bizleri muvaffak eylesin. Ne çıktı biliyor musunuz? Er-Reşid. Rüştü idrak gerek insan olan insana, kelle kulak yaraşır hayvana diyor birisi, bir şair. Reşid.